Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone 13 Pro Max imeil sorunumu anlatacağım. Ben gittim, telefonum kullandım işte. Yurt dışından geldi, kullandım. IMEI'li kapandıktan sonra eSIM üzerinden açmak için belirli Vodafone bayisine başvuru yaptım. Vodafone bayisi bana eSIM verdi ve eSIM'in kurulumunu yaptı. Fakat onunla ilgili hiçbir verim alamadım. Telefonumun şebekesi gelmedi. Sonra bir sim daha aldım. Onu sildik. Tekrardan onu girdik. Yine şebeke gelmedi. Bana dediler ki 24 saat sonra yine açılır. Telefonu kapat aç. Baya bir uğraştım. Artık midem bulandı. Ta gittim, dedim ki artık pasaport alacağım. Pasaport alacağım pardon. Aldıktan sonra ben kaydımı yapacağım ama hesaplama yaptığımda bir ay ancak benim pasaportum geliyormuş. Ve benim bu kadar zamanım yoktu ve bütün işim telefonla olduğu için baya bir sıkıntı çektim. Sonra biraz internette gezerken bir videoya denk geldim ve o videoda bir şeyler bahsetti. Ve ben de onun aynısını yaptım. Yine olmadı. Bekledim. Uzun uğraşlar sonucunda telefonum artık kullanıma kapalıdır diye bir kenara atıp yeni bir telefon alma kararını almıştım. En son telefonumun pin kodu, hani eSIM olarak dönüştürdük ya, sim kartınız başka bir cihazda artık çalışmıyor. O nedenle ben de tuttum telefonumu bayiye götürdüm. Dedim ki ben daha önce eSIM üzerinden başvuru yaptım ve şu anda hattım başka bir hatta çalışmıyor, başka bir cihazda çalışmıyor. Bununla ilgili ne yapabilirim? Bana dediler ki eSIM'i iptal edeceğiz. Aynı numaradan tekrardan bir hat alacaksınız. Gittim 70 lira Vodafone bayisini ödedim ve yeni bir hat aldım. Aldıktan sonra 15 dakika sonra hattımı aldım ve dedim ki bir deneyim. Tekrardan bir deneyim. Kartımı kattığım gibi IMEI'lim yüklenmiş oldu. Bu bilgi hani deneyin, kesin çözümdür arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapabilen varsa buradan yorumda sayımızı öğrenmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.